Tabii ki saat on altıdan itibaren İsmail Hakkı Pekin bizimle birlikte olacak. E, Genelkurmay İstihbarat Dairesi eski başkanı, kendisiyle konuşacağız Korgeneral. Evet, emekli Korgeneral diyelim. Şimdi Cem Toker'le birlikteyiz. E, Liberal Demokrat Parti eski genel başkanı. Selamlar Sayın Toker, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İyi günler efendim.
Çok teşekkür ederim. Trump'a yönelik bu suikast girişimiyle ilgili sizinle konuşalım istedim. Amerika'yı çok yakından tanıyan birisi olarak işte bu türlü saldırıların, bu türlü suikastlerin sıkça yapıldığı bir ülke haline dönüşen Amerika'da herhalde e, güvenlik zaafı mı var? Yoksa e, bir şekilde Amerikan halkı e, hani e, tepkisini silahla mı gösteriyor? Nasıl e, adlandırırsınız bu durumu?
Önce izleyicileriniz için bir genel bilgi vereyim Amerika'daki polis güçleriyle ilgili. Ee, Amerika'da bizim bildiğimiz anlamda bir tane Emniyet Genel Müdürlüğü veya İçişleri Bakanlığı yoktur. Amerikalılar geleneksel olarak e, kanun kuvvetlerini, silah taşıyan kanun kuvvetlerini bölebildikleri kadar bölmüşlerdir. Yani yüzlerce federal polis teşkilatı vardır ve bunların çoğu İkiz Kuleler saldırısına kadar apayrı bakanlıkların altında organize olmuştu. Ve bunda da övünürlerdi. Silahlı güçler, kanun kuvvetleri tek bir yerde birleşmezse devlete karşı silahlı ayaklanma olasılığı daha azdır diye düşünüyorlardı. Fakat iki, şeyde İkiz Kuleler saldırısında gördüler ki bu kadar çok polis teşkilatı, hepsi birbirinden bağımsız. Hepsinin başındaki adam ayrı, hepsi ayrı bakanlığa bağlı. Hepsinin emeklilik programı, maaşı, eğitimi birbirinden farklı olduğu için baktılar ki istihbarat paylaşımı da güme gidiyor. Yani bir kurum aldığı istihbaratı, rekabet içinde çalışıyor bu kurumlar. Ee, ne bileyim e, gizli servis bulduğu istihbaratı ya bu işi ben çözeyim diye ateşli silahlar polisine vermiyor. Veya bir başka federal teşkilat. Bu paylaşılmayınca on bir Eylül'den sonra İç Güvenlik Bakanlığı diye bir bakanlık kurdular ve bunları bir araya getirmeye çalıştılar bu polis teşkilatlarını. Şimdi gizli servis e, başkanı korumakla görevli olan federal teşkilat. Eski başkanlar da dahil ve onların aileleri dahil. Bir de kalpazanlıkla falan uğraşır. Onun yetki alanı odur. Gizli servis başkan veya adaylar bir yere gideceği zaman bir kere öncü bir kuvvet gönderir bir hafta öncesinden.
Orada bir araştırma yapılır. Başkan nerede konuşacak? İşte havaalanından geliş yolu, gidiş yolu, saldırı olursa en yakın hastane nerede? Ee, saldırı olur da yaralanmazsa en yakın sığınak nerede? Nereye sığınırız? Bütün bu araştırmalar yapılır. Ama bunu tek başına yapmaz. Oradaki yerel polisle de çalışmak zorundadır. Ondan sonra gidilecek yerde üç tane ayrı güvenlik çemberi oluşturulur. Birincisi başkanın hemen etrafındaki bölge. İkincisi başkanı dinleyenleri kapsayan, artık mesafe elli metreye kadar ulaşan bir bölge. Ondan sonra üçüncü güvenlik bölgesi vardır ki o ancak işte uzun namlulu silahlarla oluşturulabilecek bir tehdit. Benim gördüğüm kadarıyla ve dış basından takip ettiğim kadarıyla gizli servis, korumakla görevli gizli servisle oradaki kasaba polisi unsurları arasında bir komünikasyon e, bozukluğu var.
Eksikliği. Evet.
Bir, evet, oradan kaynaklanan bir şey. İkinci nokta paylaşmamı gerektiren anayasalarının ikinci maddelerinde silah sahibi olma özgürlüğü, ifade özgürlüğü kadar kutsal. Garip bir toplum, garip bir kültür. Kovboyluk yıllarında kurulmuş işte. Onun için bunu anayasalarına koymuşlar. Amerikalıların silah sahibi olma hakkı elinden alınamaz. Ben yıllarca Arizona, kovboy eyaletinde yaşadım. Bir süpermarkete gidersiniz. Ee, Reagan vurulana kadar bunu da yapmıyordunuz ama sonra değiştirdiler. Kimliğinizi, ehliyetinizi gösterirsiniz. Reagan vurulduktan sonra işte bir e, data bankasına girilir. Hani eski e, mahkumiyetim var mı? Akıl hastanesinde yattım mı? Daha önce suç işlemiş miyim falan. Bunlardan temiz sicilim temizse ekmek alır gibi istediğim silahı alırım. O, yarı otomatik veya otomatik olmayan ve istediğim kadar da şey alırım, cephane alırım, kafama göre takılırım. Bugün Amerika'da kişi başına üç yüz elli milyon nüfusları var. Kişi başına ikiden fazla ateşli silah düşüyor. Ee, el, e, yani e, böyle bir toplumda tabii bu işi kontrol etmek, organize etmek çok çok zor. Siyasi açıdan bakarsak bu olaya, benim gördüğüm kadarıyla yüz elli sene kadar önce yaşanan Amerika'daki iç savaştan sonra Amerikan toplumu siyasi olarak en ağır bölünmüş, e, kutuplaşmış dönemini yaşıyor.
Ve bunun da müsebbibi ağırlıklı olarak Trump'ın metodu, e, söylemi. E, şimdi bakalım bugün şey başlıyor, Cumhuriyetçi Parti'nin Büyük Kongresi başlıyor. Trump'ı resmi olarak üç günlük bir kongre sonrası Kasım'da aday gösterecekler. Trump daha da gelecek mi bakalım bu kutuplaşmış toplumu? İlk defa bakın şey gelene kadar, Trump başkan olana kadar onun döneminde kendisine muhalif olanlara sosyalistler, komünistler diye, yani bunlar Amerikan siyasi literatüründe gördüğümüz kelimeler değildi birbirlerine e, ithamlarda bulunurken daha ılımlı bir havada geçerdi bu yarışlar. E, iki noktaya bak, yani Trump'ın adaylığı kesinleşecek. Karşı taraf tam bir kargaşa içinde. Biden aday olacak mı, olabilecek mi, olmayacak mı? Büyük bir baskı var Biden'ın çekilmesine yönelik. Biden çekilirse daha büyük bir kaos bekliyor Demokrat Parti'yi. Çünkü yeni bir aday belirleme süreci, onların kongresi de e, Ağustos'un üçüncü haftası zannediyorum. O zamana kadar yetişir, yetişmez, yeni adaylar çıkar çıkmaz. Yani Amerikan siyasetinde tam bir kaos var. E, yüz elli senedir görmediğimiz bir gerginlik var, kutuplaşma var. E, ama e, dünkü e, saldırıdan sonra e, Trump bunu en iyi şekilde kullanacaktır. Zaten kazanma ihtimali çok yüksekti. Bence o ihtimal daha da yükselmiştir diye düşünüyorum.
Sayın Toker, bazı yorumculara bakıyorum bunun bir kurgu olabileceği, işte bir senaryo olabileceği, aslında kendi durumunun güçlendirebilecek bir unsur olabileceğine yönelik yorumlar yapıyorlar. Bilmiyorum, siz bunlara katılır mısınız? Yani sonuçta kulağına gelmiş bir kurşunun beynine gelmemesi için hiçbir neden yok. Böylesine bir kumar oynayabilir mi böyle bir durumda?
Evet, onu Zeynel Bey, onu söyleyenler gelsin.
Ne diyorsunuz buna?
Ben onlara yüz elli metreden bir tüfekle kulak memene nişan alıp ateş edeceğim. İzin verir misin diye bir sorayım bakayım ne diyecekler.
Evet.
Yani ben o şeye kesinlikle katılmıyorum.
Evet.
Dediğim gibi inanılmaz bir kutuplaşma var ve e, yani e, şöyle düşün, üç yüz elli milyonluk toplumda bin kişinin biri kafayı yemiş olsa, sıyırmış bir insan olsa e, üç yüz elli bin insan eder Amerika'da ve düşünün, ve örneğini de verdim. Markete girin, ekmek alır gibi silah alma hakkına sahipsiniz. E, ama şeyler var mı? Var. E, Yani polislerin e, hataları, ihmalleri, koordinasyonsuzlukları ciddi şekilde var gibi görünüyor. Mesela silahla ilgili bir örnek vereyim. Dedim ya, bugün Milwaukee şehrinde Cumhuriyetçilerin büyük kongresi başlıyor. Şimdi o kongrenin yapılacağı salona, e, orası kamusal alan olmayacak. Orayı bir parti kiraladığı için kuralları kendisi koyabilir. Buraya silahla giremezsin diyebilir. Ama o binanın dış çevresine isteyen istediği silahla yaklaşabilir. Silah taşıyarak yaklaşabilir. Bu onun anayasal hakkı. Belediye başkanı bu konuda dün basın toplantısı yaptı. Ben ne yapabilirim ki dedim. Yani anayasal hak var. Eyalet e, anayasası da bu izni veriyor. Dolayısıyla o kongre merkezinin etrafına silahla yaklaşan Amerikalıya ben bir şey yapamam. Polisim de bir şey yapamaz diyor. Yani böylesi ve, ve Amerika'daki en güçlü lobi silah lobisidir. Şey değil, hani uluslararası silah satalım falan değil. Bireysel silahlanma lobisidir. Ona karşı da hiçbir güç e, anayasal hak olduğu için siyasi olarak pek e, karşı çıkıp da o anayasa maddesini değiştirmeye cesaret edemiyor.
Bu sabah Musa Özuğurlu bize e, sabah pusulasını yapan e, arkadaşımız Çin medyasından bir örnek veriyordu. Çin medyasının bir karikatürünü gösterdi. Karikatürde iki otomat var. Bir tanesinden meşrubat, su e, ya da işte benzer e, hafif yiyecekler alabiliyorsun. İkincisinde de ise silah, kurşun alabilme imkanı yaratılan bir iki otomatı yan yana koymuşlar. Yani Çin medyası tamamen bir sizin bu anlattıklarınızı alay konusu haline getirmiş zaten, değil mi?
O karikatür değil, gerçek o. Ee, bazı eyaletlerde evet böyle otomat e, silah satmıyor ama mermi satan otomatların koyulmaya başlandığını ben de duydum. Ee, onun için ben yani öyle bir eyalette yaşadım.
Evet.
Hatta ve hatta şaşırmıştım ilk gittiğimde. Üzerinde silah taşıyan kişi onu görünür şekilde taşımak mecburiyetindeydi. Arizona'da kanun böyleydi ve ben bakıyorum böyle on kişinin üçü dördü belinde silahla geziyor alışveriş merkezinde bile. Sonra kanunu değiştirdiler. Gizli taşımaya da izin verdiler. Yani bizim ve Avrupa kültürünün pek veya Uzak Doğu kültürünün anlayamayacağı apayrı bir e, kültüre sahipler silahlanma konusunda. Bu da tabii siyasete, e, böylesine kutuplaşmış gergin siyasete bu şekilde e, yansıyor maalesef.
Peki Trump'la işte yaşanan bu olay ve Cumhuriyetçilerin